Abi, abi nasılsın?
Sabri buralar biraz karışık. İyi değilim. Oğlun Şiyar terbiyesizlik yaptı.
Biliyorum abi, haberim vardır. Az önce Şiyar aradı beni.
Ee?
Abi ben bir kusur işledim. Senden bir şey sakladım.
Söyle Sabri, neyi sakladın?
Abi, Şiyar.
Ne olmuş Şiyar'a?
Abi, bu köye sevdalıdır Şiyar.
Sen ne diyorsun Sabri?
Abi ben sana söyleyemedim. Elin ayağını öpeyim. Şiyar'a mukayyet ol. Bir delilik yapmasın. Alo, abi. Abi.
Buke?
Ağlama.
Buke. Ez de ez dıkım.
Masi Korop Niyazi.
Kardeş, Şiyar'ı gördünüz mü?
Yok, görmedim.
Ne yapıyorsun lan sen it oğlu it?
Bak amca bak. Senin masum dediğin kızın neler yapıyor bak!
Git ulan gözün görmesin. Yoksa elimden bir kaza çıkacak. Ben bu zamana kadar seni öz evladım bildim. Kendi oğlum gibi gördüm. Yaptıkları adamla yakışıyor mu?
Suçum ne benim amca? Hele bir de suçum ne benim? Sevmek mi? Ben bu köyü herkesten daha çok sevdim.
Ağzından çıkanı kulağın duysun Şiyar. Sen bu kendin abisisin. İnsan bacısına yan gözden bakar mı? Hayvan ol hayvan! Hadi git buradan. Yoksa kendi ellerimle öldüreceğim seni. Hadi! Kızım sen yavaş yavaş yürü, ben geleceğim.
Davut abi, aklına kötü bir şey gelmesin. Biz Buke'yle yanlış bir şey yapmadık.
Kızım benim şerefim, namusum, her şeyimdir Niyazi. O asla yanlış yapmaz. Lakin o it Buke'ye ne zaman göz koydu? Koynumuzda yılan beslemişiz, haberimiz yoktur. Onun cezasını köye gidince babası verecektir. Şimdi sana bir şey soracağım.
Sor Davut abi, buyur.
Kızıma, Buke'me, bu dünyadan göç edene kadar sahip çıkacak mısın?
Ben Buke için canımı veririm Davut abi.
Buke ne demektir bilir misin Niyazi? Kürtçe'de gelin demektir oğlum. Senden tek dileğim, kızıma adı gibi mutlu bir gelin etmendir.
Sana söz veriyorum Davut abi.
Vah evlatlarım vah. Tam da rahata ermişlerdi. İki ortak geçinip gidiyorlardı. Bu iş hiç olmadı. Kavga etmesinler Enver.
Da dur da Melahat. Telaş etme hemen.
Emine, ara bakayım Niyazi'yi telefonunla.
Buyur dede. Kapalı dur telefonu dede.
Ben bulurum onu. Siz merak etmeyin.
Kızım,
Buyur baba.
bana niye bu durumdan hiç bahsetmedin kızım?
Söyleyemedim baba. Şiyar abi ne dedimse anlamadı. Amcamlarla aramız bozulmasın dedi.
İyi hoş da benim güzel kızım. Ya sana bir şey olsaydı ben o zaman ne yapardım? Ah benim temiz yürekli, şefkatli kızım. Allah seni her türlü şerden beladan korusun.
Hey gidi koca ağaç. Kaç sevdanın adını sığdırmıştır gövdesine. Acıyor mu torunum?
Acımıyor.
Bıçak yarası geçer de dil yarası geçmezmiş torunum. Harun nasıl?
Döndü bana arkasını gitti dedi.
Sabredeceksin evladım. Acısı çok sıcak daha. Ama zaman her şeyin ilacıdır. Bir gün mutlaka anlayacaktır seni.
İnşallah dedi. İnşallah.
Sen şimdi söyle bakayım. Senin de canın var mıdır bu bukede?
Vardır dedi.
Bak torunum. Böyle konular şakaya gelmez. Davutlar bizim insanımız sayılır. Eğer vazgeçersen onları ortada bırakmak olmaz evladım.
Dedeçki mi? Ben bu deli gibi sevdalandım.
<laughs> Sen gene akıllı ol torunum. Deli kocadan karısına hayır gelmezmiş.
Dedim. Bu Davut'un yeğeni var ya, Şiyar. Ya işte o da sevdalıymış bu köye, bize silah çekti. Davut abi engel oldu. Gönderdi onu.
Ha. Bu işi fazla uzatmamak lazım torunum. Ben her şeyi hallederim. Sen yüreğini ferah tut. Hadi şimdi eve gidelim. Annenin meraktan aklı çıkmıştır.
Yok yok, onlar şimdi beni böyle görürse şey...
Ya bırak, torunumla güreş tuttuk deriz. Sen orasını bana bırak.